Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güven. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, şu anda tamamlanmış olan Beşiktaş Sivasspor maçını yapıyoruz. Maç iki sıfır bitmişti. Bakalım oyunda kaç kaç bitecek. Başlayalım. Ondan önce bir dakikaya da genel ayarlardan bir yaz. Güzel. F Emirate'in tamam. Hmm, çimen uzunluğu uzun olsun. Saha koşulları kuru. Top. Süper Lig topu tabii ki. Formalara da şöyle baksam tekrar bir. Biz beyaz forma giyeceğiz. Onlar mecbur siyah giyecek. Bir dakika. Şöyle yapsak kırmızı hani bizimki belli olur mu ki? Olmaz herhalde. Olmaz olmaz. Çünkü bizimki kırmızı beyaz, onlarınki e, siyah beyaz. O yüzden belli olmaz bence. Valla kadroyu hiç kendime uğraşamam. O yüzden direkt otomatik seçten yapacağım. Şöyle şöyle oldu. Şimdi maç ayarlarına gelirsek burada uzatmaları kapat. Penaltılar açık dursun. Penaltıları seviyorum ben. Maç süresi uzun oluyor, on dakika. sekize falan indirelim onu. Maç düzeyini de orta seviyede kalsın. Çünkü zaten kadro çok kötü. Bir de Beşiktaş var karşıda. O yüzden orta seviyede kalsın o da. Neyse başlayalım maça bence uzatmadan. Böyle hadi haydi haydi haydi. Geç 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 geç.
Evet, hava müthiş.
Geç.
Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Oo, çok güzel duruyorsa.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer.
Oğlum karışacak gibi bu ya.
Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok.
Ay karışmıyorum lan, tamam tamam rahat.
Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor.
Aga nereye oynadık? Neyse sorun yok sorun yok. Daha yeni başladık zaten.
Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Başkentte özel bir gün. Büyük Londra şehrinin kuzeyinde coşkulu bir atmosfer var. iki bin altıdan beri futbolun en önemli isimlerini ağırlamayı sürdüren Emirates Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Ya çeksene o şutu.
Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Çaresiz.
Ya neyse.
El Musrati. İstediğini başaramadı.
Hop aynı.
Aradan
Tamam tamam tamam. Yes.
gol!
İlk gol dokuzuncu dakikada.
Sivasspor golü attı.
İlk golü attık. Kolta. Yok kolta.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Espriydi, farkındayım. Ama yapasım geldi.
Sivasspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Devam devam devam. Am unuttum ben.
Semih Kılıçsoy.
Aga ya.
Doğru yarış başladı adeta.
Böyle Beşiktaş'la maçlar falan yaptığım için şey olduğunda video çekemedim de bazen.
Yani bu da bir seçenek. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok.
Yine de o derbinin maçını yapıyorum ben.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Orada da Beşiktaş'la yaptığım için artık alışmışım.
Savunma hattında duvara tosladı.
Yanlışlıkla kendimi Beşiktaş sandım yani.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Dokunmadım topa.
Koita, Manay çok iyi bir pas. Şutu uzun ve top ağlarda.
Hop ikinci gol.
Bir tane daha.
Tamam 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 tamam.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Hızlı hızlı hızlı.
Daha önce de düşünüldü bu plan gibi.
Kaçıncı dakika? Kaçıncı dakika?
The ball. Hücuma çıktı.
on altıncı dakika tamam.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Lan ne yapıyorsun?
Bir an önce panik yapmayı...
Açık bir faul.
Uy. Fena faul yaptım.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Sarı geldi. Geç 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 geç.
Sivasspor hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı.
Ver topu.
Semih Kılıçsoy,
Topu ver lan.
Rashica
O, alamadık. Ah tamam aldım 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 aldım.
uzun oynadı. Rafa Silva topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Musrati şimdi bir kayacağım şimdi görecek ya.
İlerlemenin yolunu buldu.
Aga oyun donuyor.
Rafa Silva. Tolga Ciğerci.
Kaleci keşke onu eline alsaydı, en azından güvenli olurduk.
Güzel oynadı. Çok güzel okudu.
Oyun minik minik donmalar yapıyor böyle.
Sol kanada oynadı. Manay. Kurtulmayı başardı.
Ve üçüncü gol lan ya.
Şut deniyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Keşke aşırtma.
Sivasspor ilk köşe vuruşunu kullanacak. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Bekle.
Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı.
Hoppa. Lan ne yapıyorsunuz ya?
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Uzaklaştırmayı başardı.
Son anda, yoksa biraz daha yakınlaşsaydı topu alacaktım bu arada. Ne oynayabilirim?
Garry Rodrigues deniyor.
Bu buradan atar mı? Atamadı.
İki mük değerlendirebilir.
Yes.
Attıkça atıyorlar.
üç. üç oldu. üç üç.
Farkı iyice açıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baktı. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Hop. Hop. Hadi bakayım.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Hop. Orada bir geçseydi.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Emirhan Topçu'dan da bir geçseydi mükemmel olurdu.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
İleriye oynuyor.
Tamam, savunmada kaldı diyecektim.
Ve pasa müdahale geldi.
Onlar da kaldı.
Topu havalandırmayı deniyor.
Dur dur. Lan.
Emirhan Topçu. Rafa Silva. Garry Rodrigues.
Ah.
Rafa Silva.
Takılıp durmayın şu defansa ya.
Semih Kılıçsoy. Rashica.
Ver bakayım topu. O yalnızlık sınırı.
Koita. Garry Rodrigues. Başarabilir mi?
Ya.
Has been indicated.
Muhteşem kurtardı.
Oğlum ya.
Sivasspor kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Ne sandın?
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Ve şut geldi.
Çek lan şutu artık. Adam bizle dalga geçti resmen ya.
Neredeyse dört.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Ses lan. kırk beş artı ikideyiz. Tekrar korner kullanıyoruz.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Bu nasıl bir mallıktır ya. Çek artık şunu. Ah, yeter ya.
Çok güzel deneme. Kaleci de performansıyla aşağı kalmıyor.
Aynı anda üç tane korner nasıl kullanabilir bir insan ya?
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Ben de inadına buna oynamazsam. Gel, gel şimdi mi kaybedesin geldi.
Svensson.
Al. İlk yarı üç sıfır olmuyor böyle.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Eminim birçoğunuzun aklından geçen bu değildi.
Ben de gol attım, beğenmiyor.
Gol yağmuru taraftar oldukça Benziyor.
üç tane gol attım.
Tabii ki atan taraftaysanız.
Kadro kötü geliyordu bana da gayet iyi oynuyormuşum.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Profesyonel alsa, profesyonel alsaydım belki biraz daha zorlanırdım.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Şu anda biraz zorlanıyorum. Defans hatları beni biraz engelliyor evet ama yine de atağa çıkabiliyorum en azından.
Sivasspor ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Profesyoneli merak ediyorum nasıl oynardım diye. Aa, bize gelmiyor.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Rafa Silva geçmeyi başardı.
Al, alamayayım ben onu. Alayım ben onu, alamayayım onu. Hop aldım mı onu, alamadım onu.
Ve karşı kanada oynuyor.
Chamberlain'den alırız herhalde yani.
Rafa Silva.
Alamayız. Rafa Silva işlere falan giriyorlar bak. Kritik noktadayız.
Rafa Silva ne kadar istese de topu ağlarla
Gol yeriz bak. Uy, Felix'in arkadan döndü. Uuu. Ya Svensson beni niye tutuyorsun lan?
bulmayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Vay yine bende. Şimdi defans hatları.
Rafa Silva.
Defans hatları beni engelliyor ya.
Ve top ortada.
Oo. Bir kere de defansa takılmadı.
Şutu gönderdi.
Uy. Aga be.
Kaçırıyor.
Hop ver.
Skor üç sıfır.
Hop alamadım.
Henüz bir değişim sinyali de görmedik.
Alamıyorum.
Svensson.
Svensson'dan. Aga ne oluyor bana ya?
Gedson.
Bir topu alamıyorum lan.
Rashica.
Attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
Taç kullanacaklar.
Kim kullanıyor? Kesin Beşiktaş kullanıyor. Keşke bana orada değdi. Evet değil. At at. Ben yeme ben malım zaten değil mi?
Svensson.
Malmışım. Adamlar atağa çıkabildiğine göre ben malmışım demek.
Top yine dışarıda.
He he ben malım zaten, at şunu. Gerizekalı. Oğlum ben yine alamadım.
İlerliyor.
Benim taktiklerim işe yaramıyor bak.
Rafa Silva.
Gerizekalı. Taktik oğlum bunlar. Taktik taktik.
Substitutions taking
Ne şansı oğlum. Taktik bunlar hep oğlum.
Takımın ilk değişikliği.
Abinizin tecrübeleri yani.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi.
Mustafa Hekimoğlu girdi.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Ağır baskı meyvelerini verdi.
<laughs> Mustafa Hekimoğlu girdi lan oyuna.
Çaresiz.
Lan.
Emirhan Topçu.
Ulan. Mustafa Hekimoğlu'na versenize bir.
Oxlade Chamberlain.
O yalnızlık.
Koşarak Evet, şut şansı.
Lan direkten dönme. Ya direkten dönüyor ya.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Direkten dönüyor.
Hem de böyle bir
Hadi direğe çarp gol ol anlarım ama direkten dönüp çizginin ucuyla dışarı çıkmak nedir ya?
Beşiktaş ard arda değişiklikler yapıyor.
Bunlar da habire oyuncu değiştirip duruyor ha.
El Musrati. Rafa Silva.
Hop.
Manaj.
Oğlum defans hatları beni sinirlendiriyor şimdi.
Gedson.
Bak lan.
El Musrati.
Defans hatları şimdi görür. Takım full anasını satayım.
Gedson.
Bana ne lan?
Mustafa Hekimoğlu. Sola oynadı.
Nereye geliyorsun? Geliyormuş. Abi geliyorlar abi.
İlerleyecek bir yol buldu.
Abi geldiler abi. Abi geldiler abi, alamıyorum.
Sola yolluyor.
Tamam.
Karşı atak başladı.
Hop bir fake. Hop yine bir fake. Hop bir pas.
Gary Rodriguez.
Ya yeter ya. Ne defans attıymış birader. Oha hocam. Bizim adamın ayağı kopuyor orada. Sen hala bir şey demiyorsun bak.
Büyük şans.
Bu maçta çok şike mi var diyecektim.
Ağlara yolluyor.
dört sıfır oldu. dört sıfır oldu birader.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Beşiktaş'ta oynasam şu an beş falandı skor yani.
Harika bir bitiriş.
Kadroya rağmen Sivasspor'la dört atmıştım.
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Beşiktaş'la şu an beş veya altı atmıştım demek ki.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Lan bir verin şu topu yeter lan.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz.
Tehlikeli bir vuruş.
Zaten sekseninci dakika olmuş. Bir tane daha atalım işte, beş sıfır bitsin. Ne uğraştırıyorsunuz lan beni?
Rashica vites yükseltiyor.
Sesim kısılıyor arada zaten. Lan Svensson'dan. Ya hocam. Ya. Oyna oyna. Taktik oğlum bunlar. Taktik bak. İşe yaradı. Yaramadı. Ben mal mıyım?
Ayaklarını müthiş kullandı.
Abi ben anlamadım. Ben taktiğim sonradan mı yarıyor? Ben ne oluyor oğlum?
İsabetsiz
Top oraya kadar nasıl gitti? El mi yaptın lan?
Hücumun sonunu izledik.
Aga pozisyonu izle hoca.
Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Hoca pozisyonu izle hoca. Hoca pozisyonu izle lan. O top oraya kadar nasıl gitti oğlum? O kadar da sert vurmadım. Astı üstü en sert orta şekline getirmiştim.
İlerliyor.
Hop. Bu kayalım.
Son hücumumu izliyoruz.
Sıçtık geliyor.
Yerde kalıyor.
Hiçbir şey yapmadım.
Bırakmıyor.
Hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine düştü. Ben bir şey yapmadım.
Şunu biliyor. Sarı kart.
Hocam ben bir şey yapmadım.
Turuncu kart kullandı.
Kalp krizinden gitti adam, yerlerde sürünüyor bak.
Herkesin keyfi kaçtı.
Hastaneye götürelim bunu. Aga Chamberlain de kötü duruyor ya. Bakayım. Evet kalp krizinden yere yığılmış. Bak adamı hastaneye götürmemiz lazım bizim. Ne yapıyorsun hocam? Hocam ne yapıyorsun ya? Adam kalp krizinden yerlere düştü yani. Kesinlikle ben bir şey yapmadım. Kalp krizinden yerlere düştü adam birader. Hastaneye götürmemiz lazım bizim bunu. Birader bu saplar ya. Saplar gibi.
Rashica.
Ha saplayamadı. Ee.
Ve top sahipsiz kaldı.
Yani, Allah o topu. Ben de senden alayım. Alamam. Hop. Ayağınızlıksın. Aman.
Allah belanı. Hocam bak bizim adamı da orada indirdiler.
Rashica.
Arkadan çıkardılar silahı. Ben bir şey demiyorum ama bu maçta şike bir şeyler var yani hocam.
Fırsata dönüşebilir. Şansları var. Bir bir geçti.
Anlarsın yani.
Manay, Manay ve sert bir vuruş.
Anam. At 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 at. beş sıfır. beş sıfır.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
beş sıfır lan beş sıfır.
Artık komik olmaya başladı.
doksan artı üç verildi ama ben doksan artı dörtte attım. Böyle bir kral.
Toplu bir hareket başladı.
Aga be Mert. beş gol yedikten sonra garibanlık.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Maç da bitti zaten birader.
Ve bitirdi.
Saat kaç lan?
Sivasspor hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Saat gece üç olmuş birader. Gece üç derken pardon. Ee, on ikiyi üç geçiyor birader.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar.
Ben bu videoyu yayınlamam kaç oldu lan?
Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Manay maçın adamı ödülünü alıyor.
Volunteers for each block,
Hak etmediğini
Bilmiyorum,
please report to the staff room
söylemek zor olur.
yayınlanmış saati bir on iki yirmi
immediately.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
geçe falan olabilir. Ya da on beş geçe falan.
Sivasspor savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı.
Belli değil birader. Zaman veremem ben, emin değilim. Şöyle istatistiklere bakalım.
Baskı gerçekten çok işe yaradı.
yüzde kırk üç e, topa sahip olmuşuz.
Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı.
on altı şut çekmişiz. on altı şutumuzun on üçü zaten kaleyi bulmuş.
Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Maşallah anasını satayım. Sadece üçü kaleyi bulmuş. Onda da rastgele vurmuşumdur ben.
Bir yayının daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Neyse. iki faul yapmışız.
Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.
Ondan sonra offside sıfır. Köşe vuruşları dört. Serbest vuruşlar onlar da iki. Paslar altmış iki. altmış iki pasımızın par-, başarılı pasları kırk iki. Ortalar onlar da bir. Top kesme bizde dokuz, onlarda on. Top çalmalar bizde on dört, onlarda iki. Anasını satayım, bu ne lan? Oğlum iki tane top çalmayı mı? İki tane top çalmayı nasıl becerdiniz ya? Kurtarış bizde bir, onlarda yedi. Anasını satayım. O adam lan oğlum, adam yedi tane kurtarmış, beşini yemiş zaten. What the f-? Yalnız bunlar iyi pas yapmış ha. doksan altı pas, pas yapmışlar. yetmiş dokuzu da pas, başarılı olmuş. Hmm, bunlar iyi pasla oynamış beyler. Her neyse, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.